Peki sonra yedinci ayetteyiz. Feizâ berikal basar. Göz kamaştığı, hani böyle belerip şaşkınlığa uğradığı zaman ve hasefel kamer, e, ay tutulduğu zaman yekulül insan, bak kıyametten bir sahne verildi. Şimdi başka ayetlere de bakıyoruz. E, hani güneş ve e, izeşşemsü küvret var ya, güneş dürüldüğü zaman.
Evet.
Demek ki sadece dünya gitmiyor. En azından Samanyolu gidiyor. E, kıyamet bütün evreni kaplayacağı. Çünkü sa, e, ayette de ne diyordu? Bir tek Rahman'ın e, yüzü, yani şa, zatı, bir tek Rahman'ın zatı baki kalacak.
Veçhi.
Onun dışında her şey yok olacak diyor. Bakın e, ay tutulduğu zaman ve cumi aşşemsu vel kamer, güneş ve ay bir araya gelecek. Demek ki bir çarpışma onların arasında olacak. Ha bu arada insan ne alemde olacak? Yekulul insanu, insan der ki yevme izin, o gün eynel mefer. Mefer yani kaçacak yer. E, ferra yefirru'dan hani e, geliyor.
Hı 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 hı.
Firardan kaçış ne, nereye kaçsam?
Evet hocam, bize de gelmiş o dil.
Ha, nereye, nereye, nereye gitsem?
Eh,
Şimdi e, kıyamet bütün her tarafı hani kaç. Ama Allah diyor ki kella. Hayır. La vezer. Yani bir hiçbir sığınak yok. Vezer. Başka bütün bütün evren e, Samanyolu galaksisi artık gidiyor. Elveda diyor yani. İlâ rabbike yevme izinil müstekar. Müstekar, karar kılınacak yer o gün Rabbine. Şimdi düşünebiliyor musun? Yani ben aslında bu ayet benim çok hoşuma gidiyor. Ne güzel, hemen ölür ölmez bir Allah'ın yanına gidiversek, onun huzuruna gidiversek.
evet.
O kadar araştırdım ki ölür ölmez Allah'ın huzuruna gider miyiz diye. Şimdi bu konuda tabii kıyamet günü Allah'ın huzuruna gideceğiz diyenler mi istersin? Ya ayetleri buluyorum hani bu, bu konuda işte bak e, Allah'ım beni geri gönder dünyaya, bak nasıl iyi olacağım, şu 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 amelleri yapacağım diyen ayetler var. E, ama işte kıyamet günü yeniden dirilişle birlikte hesaplı diyen var.
Ama
E, onu Allah bilir. Yani dönüş Allah'a, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani bunu işte kararı vermek üzere, karar hani kılınan yer Allah'a doğru gitmek üzere artık hani yola çıkıyoruz diyen var. Yunebbeyül insan, insana haber verilir yevmeizin bima kaddeme. Ha, yaptığı şeyler, önceden takdim ettiği şeyler ve ahar, geride bıraktığı şeyler. Şimdi buna müfessirler hani e, önceden yaptığı şeyler nelerdir? Dünyada hani takdim ettikleridir. E, geriye bıraktığı şeyler yapmadığı ameller, yapması gerektiği halde yapmadığı ameller veya yaptığı ameller. Hani mesela öyle e, şeyler yapıyor ki O öldükten sonra bile e, arkasından hani e, yani yaptığı hayırlar hani hadislerde, sayı hadislerde geçiyor. İşte vakıflar bu yüzden hani kurulmuş. Salih evlat diyor ölse bile e, iyi bir evlat ise arkasından onun sevapları kendisine gelecek.
Evet, sadaka-i cariye.
Sadaka-i cariye diyor işte devam eden e, hayırlar diyor. Zaten buna benzer e, ayetler de hani var. Efendim başka kendisiyle faydalanılan ilim diyor. Yani Kur'an'ı öğretiyor, manasını öğretiyor. Bak şimdi bizim öğrencilerimiz öğreniyorlar, öğretiyorlar, öğreniyorlar, öğretiyor. Allah'ım hepsinden razı olsun. Bu o kadar e, güzel bir şey oluyor ki e, diyorum ki işte e, birilerinden haber geliyor. İşte diyor falanca sizin öğrencinizmiş diyor. Bizi şimdi topladı, bize öğretti diyor. Allah'ım onlardan razı olsun. Allah'ım bütün dün Türkiye sathına şu Kur'an'ı anlayarak okuyanları çoğaltsın.
Amin.
Ee, Rabbim inşallah.
Amin. Amin.
Yani bunlar çok önemli, çok güzel. Bak bir şey söyleyeyim mi? Sahabiler zamanında bile hani Kur'an'ı gerçekten böyle sıkı sıkı sarılıp her şeyini öğrenenler az bir sahabe topluluğu. Çünkü insanlar hani karnını doyurmak için çalışmak zorundalar. Ee, hani ailelerine e, yiyecek hani şey götürmek zorundalar. Ama işte bak o az kişi sayesinde böyle e, Kur'an yayılıyor. Sonra bir dönem gelmiş hiç bak e, Kur'an'dan e, ilgilenilmemiş hep e, tamam yani önemli öbür kitaplarda ama ya arkadaş sen Kur'an'ı nasıl ikinci sıraya atarsın ya? Yani ilmi haller e, şakır şakır e, öğreniliyor. Efendim başka kitaplar böyle satır satır öğreniliyor. Ya ikinci, ikinci plana bak şey Furkan suresinin ayeti var ya, Rabbim hani diyor bu Kur'an'ı bıraktı diyor.
Evet hocam, mehcur diyor.
Mehçur bıraktı, hicret edilmiş, artık ondan ayrılınmış, gidilmiş diyor.
Hı hı.
Ee, Furkan otuz olması lazım. Ya olur mu böyle bir şey?
Evet Furkan.
Ya Allah'ın kitabı asırlardır Türkler öğrenmemişler. Medreselerde e, belli bir grup, az bir kesim, e işte mahalle hocalarının anlattığı İslam'la işte camiye giderse hani ne kadar insan yetişmiş. Ama şimdi Allah'ıma şükür, Rabbime şükür var ya, hocalardan daha alim öğrenciler var biliyor musun? Yani